Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size çok güzel bir haberim var. Size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Size mükemmel bir haberim var. Yok, kreatör olmadım daha. Ee, kanalıma abone olup canlı yayınımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi habere geçiyorum zaten. Şu an elli kişi falanız. Ee, ay. Söylüyorum arkadaşlar, durun tamam. Yeni videom birazdan yayında, hem de canlı bir şekilde sizlerle sohbet edeceğim. Merak etmeyin, korkmayın. Hem sizlerle canlı bir şekilde sohbet edeceğiz, hem de yeni videom yayında arkadaşlar. Yeni videom. Önemli arkadaşlar, merak etmeyin, korkmayın. Ee, yeni video yüklüyorum, onun haberini e, ver, verecektim. Arkadaşlar endişelenecek bir şey yok. Önceden daha yayınlanmadı sanırım. Yayınlanınca bildirim gelir zaten. Arkadaşlar e, korkacağınız bir şey yok. Önceden e, video gelir. Arkadaşlar videoyu söylüyorum. E, videomuz şuydu. Tüm bu kanaldaki tüm çekilişlerin sonucu. Sen de kazanmış olabilirsin ekrana bakan. Sen de kazanmış olabilirsin. E, bu nedenle videom yüklendiği an koşuyorsun. Ya bütün çekilişler açıklanacak yani. E, birazdan yüklenecek arkadaşlar. Belki kazandın, bilmiyoruz. Korkacak bir şey değil arkadaşlar. E, korkacak bir şey değil yani, korkmayın. E, birazdan yüklenir şimdi. E, ne kadar diyor? Yüklenir birazdan. Şu anda videonuz yükleniyor diyor. Birazdan yüklenir herhalde. Ben katıldım mı katılmadım mı bilmiyorum. <laughs> Neyse bay bay demiş. Bay bay. Bir şey söyleyeceğim. Ar- arkadaşlar yeni videomu izlemeyi unutmayın. Önceden bu haberi verecektim. Aa, Yağmur gelmiş. Hoş geldin. Ee, yeni videomu izlemeyi unutmayın. Önceden bu haberi verecektim. Yani yeni videomu.
Ee, onu söyleyecektim. Endişelenecek bir şey yok yani. Ee, önceden videom yüklen, şimdi videom yükleniyor. Önceden yüklenecek videomu söyleyecektim. Yani endişelenecek e, bir şey yok. Ee, şimdi videom yükleniyor diyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir, birazdan yükleniyor. Evet evet. Şu anda hemen yükleniyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Şu anda aşırı az kaldı. Beklemede kalın. Yüklenmesi bayağı az kaldı şu anda. Yazışacağız ve de arkadaşlar videoda yazışacağız sizle. Çok az kaldı. Aşırı aşırı az kaldı. on altı, on yedi, on sekiz, hadi. Biraz yavaş ilerliyor. on dokuz, yirmi. Tamam. Doluyor arkadaşlar şimdi videonun yüklenmesine bayağı az kaldı. Evet, çok az kaldı. Hemen yükleniyor şimdi arkadaşlar. Bildirim gelecek zaten eğer bildirimleri açtıysanız. Bildirim. Evet. Evet ve otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Hayırlı uğurlu olsun. Yüklendi mi? Bildirim geldi mi arkadaşlar? Size videonun yüklendiği bildirimi. Gelir herhalde, gelir. Şimdi gelir arkadaşlar videonun yüklenme bildirimi gelir şimdi, merak etmeyin. Daha kreatör olamadım. Ya gelmedim, bir dakika, şimdi gelir arkadaşlar. Video, yeni video yükleniyor da arkadaşlar, onun haberini vermek için açtım bu canlı yayını. Ee, bayağı az kaldı. Evet. Bir diğer telefondan bakacağım ne zaman yüklenir. Yüklendi mi acaba? Yüklenmiş. Evet. E, öyle diyor arkadaşlar. Yani şu anda bu tarihte yüklenecek diyor. Evet, canlı yayın arkadaşlar. Hemen koşun koşun, yüklendi. Hemen arkadaşlar koşun canlı yayın e, şeyinde sohbet edeceğiz beraber. Haydi ben kapatıyorum. Koşun. Bildirim gelmedi ama videom e, en sonkine tıklayın, açılır. Görüşürüz, bay bay. Hadi bay bay, kapatıyorum bakın.